Merhaba makine teknisyeni takipçileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Brother Overlok makinamızda böyle bu küçük tipte olanlar, e, bunun numarası falan genelde oluyor ama bununkinde zannedersem şey yapmışlar, kaldırmışlar. Bir bakalım bunun plakasında falan herhangi bir yazısı var mı? Evet, şurada var. Şu arka kısmı çekelim. Brother M A dört B beş yüz elli bir. Bu yazıyı gördünüz. Böyle bir modelde olan makinamızın ayarını, adım ayarını nasıl küçültüp büyütebiliriz? Kıymetli arkadaşlar bakın. Şöyle bir deneyelim uygulamalı olarak. Terzihanede çalışan arkadaşlar böyle eski tip makineler kullandıkları zaman ayarını küçültmek istiyorlar veya büyütmek istiyorlar genelde. Ondan dolayı, e, sıkıntı yaşıyorlar. Bu arada ipliği de kopmuş. İpliğini bağlamamız gerekecek. O yüzden evet kıymetli takipçilerim. Gördüğünüz gibi şu an makinenin ayarı biraz ufak. Makine ayarı şu anda biraz ufak. Bunun ayarı nereden küçülüyor diye sorduğumuzda bu şekilde açıyoruz kapağını. Şurayı yakından gösterelim. Şu kısmı görüyorsunuz. Burada küçük bir dövme var. Şu dövme. Genelde bu zor şey oluyor. Zor basılıyor. Biraz da sert olduğu için kimisi diyor ki bu yerinde hiç oynamıyor falan. İyice sıkı basmak gerekiyor şöyle. Şu kasnağı da bir elimizde tutuyoruz. Kasnağı da bir elimizde tuttuğumuz zaman burada bazılarında ayar yok ama iğnenin şeyine bak. Hafiften oynatıyoruz böyle. Bakın içeri girdi şu anda. İğne bu pozisyondayken şu dövme içeri girdi. Şöyle rahatladı, içeri girdi. Girdiği zaman ayarı artık oynatıyorsunuz. Tabii ama basılıyken. Şurası parmağımız basılıyken iğneyi bakın yukarı doğru kaldırırsam ayar büyüyor. Şu şekilde iğne milini yukarı doğru kaldırdım biraz. Bakalım şimdi ayar tık diye attı zaten burası. Ayar ne kadar büyümüş şimdi göreceğiz. Şu küçük ayar, bu taraftaki önceki ayar. Şimdi de bakalım ayar ne kadar büyümüş. Arasındaki farkı görüyor muyuz? Şu kadar örgüsü ne kadar dar. Şunun seyrekliğine bakın. Ne kadar seyrek. Bayağı bir seyrek. Şöyle yan yana getireyim ki iyice anlaşılsın diye. Şu şekilde yan yana getirelim. Evet. Şöyle iyice netleştirelim. Arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu taraftaki küçük ayar, öbür taraftaki büyük ayar. Şöyle tekrar küçültelim ayarımızı.
Şu düğmeden basıyorduk. İğne şöyle oynattığımız zaman parmağımız buraya basılı olacak. İyice sıkı basacaksınız. Şöyle tak diye içeri giriyor. Şimdi tekrar iğne milini aşağı doğru hareket ettiriyorum. Şu şekilde de ayarı küçültmüş olduk. Bakalım şimdi ayarımız ne kadar küçüldü. Şimdi de bayağı bir küçüldü. Şu şekilde gördünüz mü örgüsünü? Bu büyük ayar, şu da küçük ayar. Bu Brother makinamızın ayarını da bu şekilde dediğim gibi şu kapağı açtığınız zaman şuradan ayarını büyütüp küçültüyoruz. Şu vidanın altındaki şu vidadan kasnağı aynen Juki makineler gibi. Kıymetli arkadaşlar, yaklaşık olarak dört yüz elli tane videomuz var. Ana sayfamızda girdiğinizde, abone olduğunuzda bütün videoları videolar bölümünden izleyebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.